Üniversite ve mermer sektör aktörlerini bir araya getirmek amacıyla düzenlenen Sektör-Üniversite Aktörleri Buluşması Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Burdur Gelişim Enstitüsü'nde gerçekleştirildi.
Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Burdur Gelişim Enstitüsü Sektör-Üniversite Aktörleri Buluşması'na ev sahipliği yaptı. Rektör Danışmanı Doçent Doktor Hüseyin Dağlar'ın moderatörlüğünü yaptığı toplantıda mermer sektörünün sorunları masaya yatırıldı. Burdur Gelişim Enstitüsü Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Ali Murat Alparslan, üniversitenin ve şehrin kalkınmasında öncü bir rol oynamak istediklerinin altını çizdi.
Burdur için üniversitenin kalkınmasında öncü bir rol oynamak istiyoruz. Işık tutmak istiyoruz yapabildiğimiz kadar. Ve bununla alakalı da sektör sektör toplantılar yapıp sektörümüzü doğrudan akademiyle bir araya getirip yüzleştirmek istiyoruz. Ve buradan çıkacak faaliyetler, fikirler, planlamaları bir stratejik yol haritası haline getirip Burdur'la ve akademiyle bir psikolojik de olsa bir sözleşme yapmak istiyoruz biz buradan. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Doçent Doktor Hüseyin Dağlar, üniversitenin tüm imkanlarıyla şehrin gelişimine katkı sağlamak istediklerini vurguladı.
Biz belirli aralıklarla farklı sektörlerle bir araya gelip onları dinlemek ve onlar için neler yapabileceğimizi öğrenmek istiyoruz. Ve buna ilk mermer sektörüyle başladık. Bu tarım hayvancılık sektörü olacak, başka sektörler, gıda sektörü olacak, birçok sektörle bu toplantılar devam edecek. Burdur'da mermer sektörü lokomotif sektör, en önde olan sektör. O açıdan da ilk toplantıyı mermer sektörüyle yapma düşüncesi oluştu.
Konuşmaların ardından mermer sektörü temsilcileri tarafından sorunlar ve çözüm önerileri dile getirildi.